Bandırma Belediyesi'nin kapalı pazar yerinde hayata geçirdiği Halk Lokantası'nın açılışı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in katılımıyla gerçekleştirildi. İstanbul başta olmak üzere birçok C H P'li belediyenin uygulamaya koyduğu dar gelirli aileler ve ihtiyaç sahibi vatandaşlara yönelik uygun fiyatlı ve sağlıklı yemek imkanı sunan Halk Lokantası Bandırma'da da hizmet vermeye başladı. Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza'nın öncülüğünde başlatılan ve Cumartesi Pazarı kapalı pazar yerinde açılan Halk Lokantası, ekonomik fiyatlarla sağlıklı ve lezzetli yemekler sunmayı amaçlıyor. Proje, Bandırma Belediyesi'nin sosyal belediyecilik anlayışının önemli bir örneği olarak hayata geçti. Açılış törenine C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in yanı sıra Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, C H P Balıkesir Milletvekilleri Ensar Aytekin ve Serkan Sarı, C H P İl Başkanı Erden Köybaşı, partililer ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Sonra bütün Türkiye'ye cesareti, korkusuzluğu, değişimin gücü, baharın mimarı.
Kurtuluş günümüz kutlu olsun. Ve bugün de güzel bir hizmetle karşınızdayız. Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin başlattığı kent lokantaları, halk lokantalarının bir yenisini de Bandırma'da açıyoruz.
Müsaade et abi, geri gelin.
İkincisi de kısa süre içinde hal binamızda gerçekleşecek. Bin kişiye, en az bin kişiye dört kap yemeği elli liradan vereceğiz. Tüm Bandırma halkı yararlanacak. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Markalaşmış bir değerini Bandırma'ya kazandırmak üzere gelmiş bulunuyoruz. Tabii burada yerelde alınan bir kararla lokantanın adına Halk Lokantası denmiş. Ben Halk Partisi'nin genel başkanı olarak bu hoşuma gider ama Sosyal Demokrat Belediyeler SODEMSEM ve SODEM'in eşgüdüm kararı gereğince bu hizmet bütün Türkiye'de tuttuğu adıyla kent lokantası. Önümüzdeki günlerde tabelalar değişecek. Bandırma Belediyesi Kent Lokantası açılışına hepiniz hoş geldiniz. Burada bugünkü menüyü sordum. Bugünkü menüde mercimek çorbası var, tas kebabı var, pilav var, ayran var. Bu herhangi bir yerde iki yüz iki yüz elli lirayken burada elli liraya satılıyor, elli liraya tüketiciyle vatandaşımızla buluşturuluyor. Bu çok kıymetlidir, bu çok değerlidir. Bunun için belediye başkanımızı tebrik ediyorum.
Daha önce temenni olarak ifade etmiştik ama arkadaşlarımız çalıştılar, hazırladılar. Bundan sonra burada da uygulayacağız. Şu ana kadar Türkiye genelinde bu açılan kırk dokuzuncu kent lokantası, diğer kırk sekizinde de uygulayacağız. Mesele şu, elli lira gerçekten iki yüz elli liranın yanında çok ucuz. Ama yine de cebinde elli lirası olanın yemek yiyebildiği bir yer. Ben buradan bütün Türkiye'ye duyuruyorum. Bundan sonra çok yakın vadede tüm kent lokantalarında askıda yemek uygulaması başlayacak. Cebinde parası olan, cebinde parası olan burada yemek yer hesabını öderken ya da buradan geçer, girer hiç yemek yemeden günün herhangi bir saatinde ben iki yüz lira veriyorum, dört yoksula yemek vermek istiyorum, askıya as dendiğinde fişi alınacak, oraya dört yemek asılacak. Vatandaş geldiğinde münasip bir dille kendisine zaten gelir durumunu gösteren kartlar veriliyor. Askıdan yemek yemeye hakkı olduğunu gören zor durumdaki vatandaş hiç kimse fark etmeden sanki kredi kartıyla ödüyormuş gibi buradan ücretsiz yemeğini alacak. Bunu ilerleyen günlerde buraya hiç gelmeden, hatta Türkiye'nin herhangi bir yerinden, Türkiye'nin herhangi bir yerindeki kent lokantasının askısına yemek asmak mümkün olacak. Örneğin Bandırma Belediyesi kent lokantasının numarası diyelim ki hep siz on numara falan deniyor. on on diyelim ya da Bandırma'nın onu, pardon Balıkesir'in onu, Bandırma'nın kaç numarası olsun başkanım? Ne diyor? On buçuk diye rakam mı var arkadaşlar? Diyelim ki cep telefonundan on ona mesaj attınız. Bir mesaj askıya bir yemek. on ona beş yazdınız. Faturanıza, cep telefonunuza iki yüz elli lira eklenecek. beş yoksula yemek ısmarlamış olacaksınız. Bunların hepsi organize edilecek ama başkanım burada yarından itibaren askıya yemek asılabilecek halkaları size elli liradan satacağız. Asılacak gariban vatandaş da gelince askıdan onu alıp verecek, yemeğini yiyecek. Şimdilik böyle başlıyoruz. Lütfen buradan elinizi çekmeyin. Bizim gücümüz, bakın buraya Herhangi bir Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı da gelse onu burada karşılarlar. Ama o kalabalıkları ne bir arada tutuyor deyince ben anlatmayayım ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nde iş isteyene getir bakalım ananın kimliğini, dananın kimliğini, dedenin kimliğini partiye kaydedeceğiz. Tayin isteyene e partiye kaydın var mı? Yardım isteyene partiye kaydın var mı diyen bir anlayış Türkiye'yi bugüne kadar yönetti. Biz öyle bir anlayışta değiliz. Bakın otuz bir Mart seçimlerine kadar kırk yedi yıldır hiç birinci parti olamadık. Ve yine elli yıldır ağız tadıyla tek başımıza bir iktidar olamadık. Peki ne işiniz var burada? Sizi bir arada tutan şey ne? Sizi bir arada tutan zamk, macun, ders, vatan, millet, bayrak, Atatürk sevgisi. Bizim gücümüz burada. Ve hiç şüphesiz insan sevgisi. Bunun için biz geçtiğimiz dönemde pandemide Yılmaz Büyükerşen'in yirmi beş yıldır yoksullara yemek dağıttığı aşevinin hesapları dahil İstanbul, Ankara büyük şehirlerin dayanışma için açtığı ve saatler içinde beş milyon on milyon paraların toplandığı hesaplara bu iktidar el koydu. Ama biz ne yaptık? Ama askıda fatura dedik. Ama Mansur Başkan dedi ki efendim veresiye defterini kapatma kampanyası dedi. Seçimde bile reklamda oynattık ya. Kadın gelmiş hesabı kapatıyor, çıkışta Mansur Başkan'la el sıkışıyor. Veresiye hesaplarını kapattık. Bizim gücümüz insan sevgisi, bizim gücümüz dayanışma. Bugünden sonra cebinde parası olan, gönlü zengin olan sizler buralarda askıya yemek asarak, geçmişte yaptık, öğrenciler oy kullanmaya gidecek, askıya bilet asarak, sizi nerede bir dayanışmaya çağırdıysak madden ve manen oraya gelerek, katılarak, meydanları doldurarak, eylemlere katılarak, çiftçinin, işçinin, memurun, esnafın yanında olduğumuz her yerde bize madden ve manen güç vererek bizi iktidara biraz daha yaklaştıracaksınız. Zira bugün dünden daha mutluyuz, öyle mi? Neden? Çünkü iktidara dünden daha yakınız.
Ve yarın bugünden daha yakın olacağız. Bize ne Tayyip Bey mani olabilir, ne Devlet Bey mani olabilir, ne bir başkası. Biz birlikteysek, el eleysek, omuz omuzaysak, yürek yüreğeysek buradan sonra bize engel olmaları mümkün değil. Nasıl otuz bir Mart'ta söz verdik ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni kırk yedi yıl sonra Türkiye'nin birinci partisi yaptıysak, bakın tarihe bakın, doğrudur. otuz bir Mart'a bakın, doğrudur. Anketlere bakın, doğrudur. Bandırma'da, Erdek'te, Avşa'da vatandaşın gözüne bakın, doğrudur. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi. Seçimde Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi olacak. Birinci partisi. O yüzden gelebiliyorlar mı? Sizin karşınıza çıkabiliyorlar mı? Gözünüzün içine bakabiliyorlar mı? Peki fiyatları düşürebiliyorlar mı? Şöyle vatandaşın elinden tutabiliyorlar mı? Bu ülkeye yapmaları gereken hizmeti yapabiliyorlar mı? Tarlada varlar mı? Fabrikada varlar mı? Sokakta varlar mı? Gelebiliyorlar mı? O zaman onlar gelmiyorsa hep birlikte biz gidiyoruz. Sandığa gidiyoruz ve bu iktidarı değiştiriyoruz. Hep beraber bu iktidarı değiştiriyoruz. Adım adım seçime gidiyoruz. Gelecek sene Kasım'dan öteye kaçışları yok. Hep birlikte seçimi istiyoruz ama o güne kadar partimize, örgütümüze, nerede Mehmet Başkan? Mehmet nerede, ilçe başkanı Mehmet Başkan? Sahip çıkın, üye olun, üye kazandırın, aidatlarınızı ödeyin, herkesi bu partide birleştirin ve belediye başkanımıza hizmetlerine sahip çıkın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğine sahip çıkın. Hepinize inanıyorum, hepinize güveniyorum. Ben size inanıyorum. Bunu hep birlikte başaracağız. Hep birlikte başaracağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini ilk seçimlerde iktidar yapacağız. Hep birlikte yapacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı uğurlu olsun. Bol bereketli olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Diyorsunuz, onar bin lirayı da başkanlarından alıyorsunuz.
Yolumuz bu güzel hizmet için belediye
Gene aynı şey. İstemeyecekler, böyle gelsene sen.
Daha geniş çalış, daha geniş.